Göreceğiz çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar, çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz. Gidip geldi Zulamdaki masum resim, görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına, bahar gelmiş memleketimin.
Saygıdeğer misafirler, Sayın Kemal
Bahar gelmiş memleketimin, karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına, bahar gelmiş memleketimin.
Yiğitleriyle Cumhurbaşkanı yardımcılarımız Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'yla geldi.
Konuşmayacağım, bugün konuşmacı çok çok fazla. Bir seçime gidiyoruz. Ama bakıyoruz konuşulanlara, seçime mi giriyoruz, savaşa mı giriyoruz belli değil. 14 Mayıs'ta 65 milyon seçmen gidecek, oy kullanacak. Bir tercih yapacak. Sonuçta seçilen hükümet yönetime başlayacak. Ertesi gün herkes işine gücüne dönecek. Ama sanki öyle değil de, seçim değil de sanki karşıda düşman var gibi davranışlar oluyor. Aradan bir ay geçti. Baktılar ki seçilen belediyelerin hiçbirisinde onların korkuttukları şeyler olmuyor. Geldik İstanbul seçimine. İstanbul seçimine geldiğimizde artık devletin bekası demekten vazgeçtiler. Kanlı teröristler cezasını çekmeden hiçbir şekilde çıkamaz, hiçbir Allah'ın kulu da çıkaramaz.
Boşa laf söylemesinler. Her yerde söylüyorum. PKK'nın görüşleri belli. Federasyon, Türk bayrağıyla sorunlu falan filan, özellik özellik. Hüdapar'ın da istedikleri aynı. Onları listenize alıyorsunuz. Sonra da diyorlar ki Hüdapar beni şikayet etmiş böyle söylediğim için şeref madalyamdır. O sözlerinden vazgeçmedikleri müddetçe bu sözlerime devam edeceğim. Liderleri çıktı televizyonda yemin edecek misin milletvekili yemini dendiği zaman edeceğim diyemedi. Bir bakacağız dedi. Bir bakacağız bakalım. O yemin etmeden milletvekili maaşı alabilecek mi? Görevine başlayabilecek mi? Ve baktığınız zaman AK Parti Grup Başkan Vekili o bizle ittifak değil diyor. Bir başka milletvekilleri aynı şeyi söylüyor. Hüdapar'ın başkanına sesleniyorum. Bak, senden utanıyorlar da biz ittifak yapıyoruz diyemiyorlar. Beni mahkemeye verinceye kadar onlara biraz söylesene. Dolayısıyla değerli Giresunlar, en son yine bir bakan şunu söyledi. Seçimi kazanınca kadeh kaldıranların mı, alnı secdeye diyenlerin mi diye. Kimin ne kadar inancı olduğunu Cenab-ı Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Tövbe aşağı kendilerini Allah'ın yerine koyup hüküm vermeye başladılar. Bakın biz Ankara'da göreve nasıl başladık? O rant işgalinden kaldırdı Ankaralı, bizi seçti. Ertesi sabah gittik Hacı Bayram namazında, Hacı Bayram'da sabah namazını kıldık. Bismillah dedik, görevimize başladık. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz Allah aşkına? Bir diye evet kazanacağız ve 14 Mayıs'tan sonra, evet ve 14 Mayıs'tan sonra inşallah ülkemiz huzurla, bereketle buluşacak.
Giresun çok coşkulu, çok güzelsiniz. Harika görünüyorsunuz. Bunu okuyacağım. Ekrem Kemal Kolkola çoktan çekilmiş dizi 14 Mayıs akşamı dik horon bekler bizi. Kulağım, elim, ayağım, her bedenimle buradayım. Burada 15 Mayıs'tan sonra. 15 Mayıs'tan sonra biz zaten Türkiye'nin her yeriyle ilgileniyorduk ama 15 Mayıs'tan sonra göreceksiniz. Şimdi geldik ya seçimden önce ikinci kez. Göreceksiniz, daha sık göreceksiniz beni, daha sık, daha sık göreceksiniz beni.
Kılıçdaroğlu'nu davet ediyorum.
Kılıçdaroğlu, hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, gençler sana emanet Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Efendim havanın yağmurlu olduğunu biliyorum. Karadeniz deyince zaten mutlaka ilk akla gelen sevimli insanları, güzel insanları ve güzel yağmuru. Yağmur. Hak hukuk istiyor muyuz? Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği güzel bir Türkiye istiyor muyuz? Hiç meraklanmayın. Sözüm söz, bu ülkeye güzel baharları getireceğim. Herkesin mutlu olduğu, hiç kimsenin ötekileştirilmediği güzel bir Türkiye inşa edeceğiz. Artık kavgadan bıktık, ayrışmadan bıktık, birbirimizin aleyhine konuşmaktan bıktık. Ya arkadaş bir de kucaklaşalım, bir araya gelin, sohbet edelim. Kardeşçe bu ülkenin dünya kadar sorunu var, o sorunları çözelim. Bunu yapacağız ve bu ülkeye mutlaka huzuru ve her eve bereketi getireceğiz. Hiç endişe etmeyin. Umut dediniz, hemen buraya gelirken baktım ilk kez oy kullanacak kaç genç var? Giresun'da. Giresun deyince tabii Türkiye'nin en iyi fındığını herkes biliyor. Sadece ben değil, sadece Karadeniz'de değil, sadece Türkiye'de değil. Dünya da bunu çok iyi biliyor. Bakınız, Karadeniz bölgesi için çay ve fındık stratejik üründür. Yani burada fındık, yetişen fındık Karadeniz'de sadece bizim ülkemiz için değil, dünya için de son derece değerli bir üründür. Peki nasıl oluyor da alacağım? Alacağım, alacağım, o fındığı alacağım. Meraklanmayın, alacağım. Onu bana getirir misiniz arkadaşlar? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu sizin alın teriniz. Sizin alın teriniz. Bakın bu fındığı üreten dünyadaki bir numaralı ülkeyiz. Elin oğlu bizim ürettiğimiz fındıktan milyar dolarları kazanıyor ama bu fındığı üreten Karadenizli kazanamıyor. Niçin? Madem ki ben üretiyorum, madem ki ben dünyada bir numarayım, nasıl oluyor da elin oğlu kazanıyor, biz kazanamıyoruz? Nasıl oluyor da bizim döktüğümüz alın terini başkaları kazanıyor? Dedim ki sen her şeyi dolara bağladın. Köprüye geçiş dolar, bilmem ne alıyorsun dolar, kendine maaş alıyorsun dolar.
Bu fındığı da o zaman dolar yaparım. Kilosu 4 dolar. Bir daha söylüyorum. Kilosu 4 dolar. Bunun büyük bir kısmı zaten %90'ı dışarıya ihraç ediliyor. İhraç ürünü aynı zamanda. O zaman 4 dolar yaparsın, sabit fiyat olur. Dolayısıyla üretici de her yıl ne kadar kazanacağını, ne kadar üreteceğini gayet iyi bilir. Sözüm söz, Bay Kemal'in sözü 4 doların altına asla düşmeyecek bu fındık. İstiyor musunuz? Halkın iktidarını istiyor musunuz? Mazlumdan, garipten, gurabadan yana olan bir iktidar istiyor musunuz? O zaman sandığa gideceğiz. Oyumuzu kullanmadan önce elimizi vicdanımıza koyacağız. Kul hakkı yiyenlere oy vermeyeceğiz. Kul hakkı yüce Yaradan en büyük günah diyorsa, malı götürene, hırsızlık yapana, yolsuzluk yapana, tüyü bitmemiş hakkını yiyene oy vermeyeceğiz. Söz mü? Söz mü? Şu yukarıdakiler benim sözümü duymadılar galiba. Söz mü? Söz mü? Bay Kemal'in size sözü, kul hakkı yiyenleri asla affetmeyeceğim. Burunlarından fitil fitil getireceğim. Hiç endişe etmeyin. Ya Allah aşkına, her şey, her şey, emin olun her şey çok güzel olacak ve bu ülkeye baharlar gelecek. Hiç unutmayın. Hiç unutmayın. Hepinize enişten sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Ordu Milletvekilimiz Mustafa Adıgüzel. Buyurunuz lütfen. Çok yağmur yağıyor. İsimlerinizi 14 Mayıs'ta ilk turda bitiriyor muyuz?